Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yiğit'in doğum günü arkadaşlar. Bugün Yiğit'e bir pasta, yani aslında bir doğum günü kutlayacağız. Yalnız yani şu anda arkadaşlarımız ve çok büyük bir parti yapamayız. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki başka bir eve, yani bir yere gitmek yasak. O yüzden biz de evde kalıp Yiğit'in pastasını süsleyeceğiz. Ama hepsini bitirmezse güzel bir pasta elde edeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları böyle sıra sıra, yani bir kırmızı bir siyah koyarak bunların bütün etrafını kaplayacağım. Ondan sonra size hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızı böyle yani istediğim şekilde verdim. Şimdi ise bunların şu etrafından, yani şu etrafına koyacağım. Böyle. Ters koymamaya biraz dikkat ediyorum. Ve böyle böyle de devam edeceğiz. Dediğim gibi bunu bitirip sonra size geri geliyorum. Şimdi bunları koydum ve şimdi de bu şekerlerle Y'den, yani Y harfini yapmaya çalışacağım. Umarım yapabilirim. Yani çünkü ben hiçbir şeyi simetrik yapamam. O yüzden şu anda çok dikkat ediyorum. Bunu yaparsam var ya, çok mutlu olurum. Oha, ne güzel oldu. Ve böyle arkadaşlar mükemmel oldu. Şu anda gerçekten iyi ki yapmışım. Ve arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi böyle size göstermek için şu anda yaptım. Şimdi de yani pastanın üstüne de mumlar ekleyeceğiz. Şimdi böyle göstereyim. Yeşil, yani pembe almayacağım kız olmadığı için. Mavi, bir de şuradan bir sarı alacağım. Ondan ay pardon. Şimdi de bunlar, yani bunlar da pastanın içine kolay girmesi için şunlardan da 3 tane çıkarıyoruz. Bunları yerine koyalım. Şimdi mumlarımızı böyle içine koyup kırmadan, ben bazen kırarım genelde. Şimdi bunu batırıyorum.
Aa, bunu galiba yakmışlar. Allah bismillah. Gerçekten şu anda mutfağa her an batırabilirim. Çok özür dilerim. Şimdi de bunu da koyduk mu arkadaşlar? Pastamız hap hazır. Yani demin hazır dedik. Allah düşüyor ya Rabbim. <laughs> Şu anda kameraya bakarsam büyük ihtimalle pasta ortadan kaybolacak ve pastanın son hali bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar Yiğit gelmeden hemen bunu odaya götürüyoruz. O yüzden bakın. Evet arkadaşlar. Yiğit ama ya.
<laughs>
Ya neyse.
Aha bir daha yandı.
Hadi. Hadi burada. İyi ki doğdun Yiğit. İyi ki doğdun Yiğit. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yiğit.
İki doğdun. İki doğdun.
Yay! <laughs> Evet arkadaşlar, Yiğit benim konuşmam maalesef izin vermedi.
İyi ama acayip koktu.
Mumları üfledi ama şimdi ise en güzel ana geliyoruz. Ne?
Hadi bakmış çocuğa.
Pasta kes. Şimdi bunu beraber, dur bıçak Ferdi, <laughs> bıçağı ters tutuyorsun. Dur ben senin yanına geleyim şimdi.
Çocuk çoktan pastayı. Üçümüz tutar.
Nasıl yapalım? İyi sen tut bir tane. Şimdi ben de üstüne, Ferdi sen de üstüne koy. Şimdi dur. Bir durun. Biraz. <laughs> Allah.
O çok güzel kesme. Yatlatıcı video.
Dur biraz yamuk yaptık. <laughs> Yiğit yavaş.
Biraz yamuldu.
Yiğit sen tüm gücünle basıyorsun.
Asıl ben basıyorum.
Dur. Bak bunu buraya koyalım. Şimdi herkes kendi bir tabak.
Yok yok oldu.
Allah. Bunu. Evet arkadaşlar, şimdi Yiğit pastasını yiyor ama düşürme. Bak o kadar güzel kestim ki lütfen kabul edin.
Ben çok güzel kestim.
Güzel mi? Şimdi ben sana vereyim. Peki biz yiyebilir miyiz? Aa, ay pastayı kesen benim, yiyemeyen benim. Bu ne şey? Neyse ben şimdi alacağım. Şundan sen, dur ilk Ferdi'ye verelim. O küçük olduğu için hani. Yalnız Ferdi dua et. Bayağı büyük bir parça <laughs> verdim sana.
Niye tüm çatallar bende?
Ay bismillah.
En temizi bu.
Bismillah, bismillah, bismillah. Oha yaptım. Aa! <laughs> Bu da senin kaderinmiş demek ki. Kendime bir tane. Kendime de şuradan. Yalnız pasta ne güzeldi ya.
Bismillah.
Ay Yiğit elime. Yapma. Arkadaşlar içime tuz koyamadım. Şunu da şuraya koyalım.
Niye dört tane tabak?
Evet. Şimdi dur. Bunları koyduk ya.
Şimdi bir de neleri koyacaktık? İçecekleri. Şimdi Ferdi.
Ben de yapmam.
Sen içecekleri doldur yalnız. <laughs> Ya da arkadaşlar doğum gününü kutladık, her şeyi yaptık. Bu güzel anıyı sizinle de paylaşmış olduk. Biz arkadaşlar çok mutlu olduk. Yiğit tam 3 yaşına girdi. Ve videonun başından beri doğum günün kutlu olsun Yiğit diyenleri buradan öpücüklerimi iletiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve o zil tuşuna da lütfen basmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.